Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sekizinci sınıf daire grafiği konusunu öğreneceğiz. E, veri analizi ünitesinin en önemli kısmı daire grafiği. Sonrasında sütun grafiği ve çizgi grafiği ile ilgili de konu anlatımları videolarımız olacak. Daire grafiği ile başlıyoruz. En çok karıştırılan kısım veri analizinde daire grafiğidir genellikle. E, veri analizi kolay bir konu olarak düşünülür. Ama e, sorulara dikkat etmediğimiz takdirde basit hatalar çok fazla yapılabilmektedir. Burada oran orantı konusunda eksiğimiz varsa o eksiğimizi gidermemiz gerekir. E, çünkü genelde oran orantıyla, burada örnekte gördüğünüz gibi doğru orantıyla çözümlere geçiş yapacağız. yedinci sınıfta oran orantı konusu işlenmişti. Varsa eksiğimiz onunla ilgili videolarımızda yedinci sınıftan bulabilirsiniz. Hemen daire grafiğine geçelim. Bir bütünü oluşturan parçalar hakkında bilgi elde etmede en önemli ifade biçimidir. Yani daire grafiği bir bütünü ifade ediyor. Mesela örneğimize bakarsak bir sınıf. Bu sınıfın içinde kaç kız kaç erkek öğrenci olduğunu biz bu daire grafiği içinden e, anlayabiliyoruz. Ya da e, bir ailenin maaşının ya da eve giren paranın harcamaları, kira, işte yemek masrafı, yol masrafı, e, kredi masrafı, yiyecek yiyecek masrafı olarak parçalara, kalemlere ayırdığımızda en fazla, en büyük nereye harcandığını görmek için de daire grafiği kullanabilir. Yani bir bütünü oluşturan, oluşturan parçalar hakkında bilgi elde ediyoruz. Bir karışımı oluşturan maddelerin karışımdaki oranları olabilir. İçinde ne var, işte ne kadar var. Onları biz burada pasta dilimi olarak görüyoruz. Siyasi partilerin oy dağılımları. A partisi şu kadar oy almış, B partisi şu kadar oy almış. Hangisi daha büyükse onun dilimi ya da merkez açısı daha fazla olacaktır. Daire grafiğinde daire dilimi ile merkez açı arasındaki oran kullanılır. Daire diliminin merkez açısı burası tamamı üç yüz altmış derece. E kızlar yüz yirmi derece ise geriye erkekler iki yüz kırk derece kalıyor. Ya da burada üç parçada olabilirdi. Toplamların üç yüz altmış derece olacağını bileceğiz. Eğer merkez açısı kullanılmazsa yüzde olarak da verebilir. Yani üç yüz altmış derece hepsini kastediyor. Yüzde olarak verdiğimizde yüzde yüz hepsini kastedecek. Ona göre orantı kurarak sonuçlara gitmeye çalışacağız. Burada bir sınıftaki otuz altı öğrencinin on iki tanesinin kızdır. Ee, öğrenci dağılımını daire grafiğiyle gösteriniz diyor. Bu açılar yok tabi. E biz üç yüz altmış derece tamam olduğunu bildiğimiz için ve tüm sınıfı bildiğimiz için otuz altı, üç yüz altmış derece otuz altı öğrenci ise diyoruz. Çünkü hiçbir açı bilmezken üç yüz altmış derecenin tamam olduğunu biliyorduk. on iki öğrenci kaçtır? Burada bakın öğrenciler alt alta, açılar alt alta gelmek zorunda. Doğru orantı olduğu için çapraz çarpıp birbirine eşitliyorduk. otuz altı ile on ikiyi, üç yüz altmış ile on ikiyi çarpıp otuz altı çarpı soru işaretine eşit olacak.
E biz burada oran görebiliriz. Mesela otuz altıdan üç yüz altmışa buradan sağdan sol tarafa doğru on kat gitmiş. Doğru orantı olduğu için buradan da aynı ok yönünde on kat gidebilir. Yani çarpı on. on iki kere on yüz yirmi derece kızların açısı. Erkeklerde geri kalan kısma da iki yüz kırk derece düşüşü bulunabilir. Ya da mesela otuz altıdan on iki aşağı doğru üçe bölmüş. üç yüz altmışı üçe böl. Yine yüz yirmi derece gelecek. Ama esas mantığımız şu aslında. üç yüz altmış derece otuz altı öğrenci, X derece on iki öğrenci diyoruz. Burada doğru orantı olduğu için ki daire grafikinde sürekli doğru orantıdır. Hatırlarsak çapraz çarpıp birbirine eşitliyorduk. Bunu pratik hale getirirsek de normalde burada otuz altı x eşittir on iki çarpı üç yüz altmış. E, x'in otuz altı katı olduğu için her tarafı otuz altıya bölüp sonuca gidiyoruz. Şunlar sadeleşince x kalıyor. Biz bunu direktman x eşittir üç yüz altmış çarpı on iki bölü otuz altı şeklinde de yapabiliriz. Eğer direkt üç katı, dört katı, beş katı oranları direkt göremiyorsak. Uygulamalarda hepsinin örneğini bol bol vereceğim. Hemen birinci sorumuza geçelim. Bir otelde bulunan üç farklı turist grubunun sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre tabloya ait daire grafiğini çiziniz. Şimdi bize özel bir şey söylemiyorsa merkez açısıyla göstereceğiz. Nasıl yapabiliriz? Burada toplam ne kadar turistimiz var? kırk, altmış ve yirmiyi topluyorum. yüz yirmi turist var. O zaman orantıya geçeceğiz. Şimdi yüz yirmi turist, yani hepsi üç yüz altmış derece. Başka bir derece bilmiyorum. O yüzden hepsini üç yüz altmış dereceyle yan yana yazdım. Sonra yüz yirmi ile orantı yapacağıma göre altmış turist kaç dereceyle gösterilir? E burada mantıken yüz yirminin yarısı değil mi altmış? ikiye böldüm. Hiç orantıyla uğraşmıyorum. ikiye bölüyorum üç yüz altmışı. X eşittir yüz seksen derece geliyor. O zaman İngilizler yüz seksen derece daire grafiğinde. E aynı mantığı buradan da devam edebiliriz. altmış kişi yüz seksen derece ise yirmi kişi üçe bölmüş değil mi? altmış bölü yirmi üç, yirmi. yüz sekseni üçe bölersem altmış derece gelir.
E sonra yirmi turist altmış derece, e Almanlar kırk turist iki katı. O zaman altmışın iki katı yüz yirmi derecede Alman turistler diyebiliriz. Ya da yüz yirmi turist üç yüz altmış derece ise her biri için yapacağız. yirmi turist X, kırk turist X gibi yaparsak yine yüz yirmi, yüz seksen, altmış dereceleri bulacağız. E bunu bulduktan sonra daire grafiği çizin dediği için daire grafiği çiziyoruz. Burada en büyük açıdan başlamak daha mantıklı. üç yüz altmış da hepsi. yüz seksen yarısı mı? O zaman buraya bir yüz seksen yazarız. Burası İngilizler. Sonra yüz yirmi ve altmış. Merkez burasıysa yüz yirmi ve altmış diye böldük. O zaman altmış derece olan yer Yunanlar. yüz yirmi derece olan yer Almanlar olarak gösterilebilir. Zaten en büyük sayıda olan en büyük açıda olması lazım. Açılar da oranlı olacağı için sonuçta bir sıkıntımız yok. Mesela yirmi kere üç altmış, altmış kere üç de yüz seksen doğru. yirmi kere iki kırk, altmış kere iki yüz yirmi derece geliyor. İster orantıyla çözeceğiz, İster iki katı üç katı diye çözeceğiz bu tarz soruları. Hemen ikinci soruya geçelim. Yukarıda verilen grafik otuz kişilik bir sınıftaki öğrencilerin dağılımını göstermektedir. Buna göre aşağıdaki tabloyu doldurunuz. Evet, şimdi burada otuz kişilik bir sınıf olduğunu söylemiş. Bu sefer birazcık orantıyla gitmeye çalışacağım. otuz kişilik bir sınıfım var. Hepsi üç yüz altmış derecedir. Burada mesela doksan altı derecesi kaç kişiye denk geliyor? Şimdi yüz yirmi derece ve altmışı direkt orantıyla bulacağız ama karışık işlem olduğunda, yani direkt bir katı yoksa nasıl yaparız onu bulmaya çalışalım. doksan altı derece derecenin altına yazılır. Gözlüklü erkekleri bulmaya çalışıyoruz burada doksan altı dereceyle. Doğru orantı olduğu için x eşittir diyorum. Şu ikisini çarpıp üç yüz altmışa böleceğim. Yazıyorum doksan altı çarpı otuz eş bölü üç yüz altmış. E burada sadeleştirmeler varsa sadeleştirmeler yapılmalı. Sıfırlar gitti. üçe böldüm bir. üçe böldüm on iki. doksan altı ile de on iki. İkisi de on ikiye bölünüyor bir. Burası da on ikiye bölünürse sekiz gelecek. Yani x eşittir sekiz kişi.
Burada birimleri hizalı yazıyoruz ki işlem hatası yapmayalım. O zaman gözlüklü erkek sekiz kişiymiş. E biz gözlüklü erkeklerin olduğu yere sekiz yazabiliriz. Aynı mantıkla mesela burada altmış ve yüz yirmi sayıları daha yuvarlak sayılar olduğu için üç yüz altmışın katı gibi duruyor. altmış ve yüz yirmi, üç yüz altmış bunların altı katı, üç katı. Oradan nasıl bulabiliriz? Hemen onlara da bir bakalım. Mesela gözlüklü kızları bulalım. Yine otuz kişiyi yazdım. otuz kişi üç yüz altmış derece ise gözlüklü kızlar yüz yirmi derece ise kaç kişidir? Burada direkt pratik yol görüyorum. Aşağı doğru üçe bölmüş. Bölü üç diyelim. Buradan da aşağı doğru bölü üç olacak. Ve o zaman x eşittir on kişi gelir. E demek ki gözlüklü kız sayısı burada on kişiymiş. Gözlüklü kıza geldik, on yazdık. Sonra mesela orantı kurmadan gidelim. yüz yirmi derece on kişi ise altmış derece yarısı. Yani beş kişidir. Gözlüksüz erkekler. Gözlüksüz erkeklere gidiyorum. beş yazıyorum. Gözlüksüzü seksen dört derece ya orantıyla yapacağız ya pratik yol görüp yapacağız ya da toplayıp çıkartabiliriz. Yani burada toplam on, sekiz, beş toplayalım. on, sekiz, beş daha. yirmi üç kişi var. E toplam otuz kişiydi. otuzdan yirmi üç çıkarttık. yedi kişi kaldı. E o zaman bu geri kalan yedi kişi de gözlüksüz erkekler olacak. Ya da burada yine orantıda baksak otuz kişi üç yüz altmış derece ise otuz üç yüz altmış arasında on iki kat var. Değil mi? üç yüz altmışı on ikiye bölmüşüm. X'e doğru bakıyorum. X solda olduğu için sonra doğru ok yaparsak üç yüz altmış bölü on iki otuz. O zaman doksan altı bölü on iki sekiz. Demek ki burası sekiz gelecek. sekiz gelmiş. üç yüz altmışı on ikiye böldüğümde otuz. yüz yirmi derece on ikiye bölsem on gelir. O zaman burada altmışı on ikiye bölsem beş, seksen dördü on ikiye bölsem yedi gelir diye de görebilirdik. Burada sayılarla aranız ne kadar iyiyse o kadar hızlı sonuca gidebileceksiniz. Üçüncü sorumuza bakalım. Sarı, beyaz ve gri renkte araçların olduğu bir grafik var. Bu galerideki araçların dağılımını göstermiş. Buna göre araçların yüzde kaçı gri renklidir? E şimdi biz hepsinin üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. Gri renkli olanlar kaç derece onu bulurum. Sonra hepsi üç yüz altmış derece, yani yüzdede de hepsi yüzde yüz. Yüzde yüze üç yüz altmış derece ise işte gri kaç derece ise orası yüzde kaçtır gibi orantı kuracağım. Hemen işlemi yapıyorum yanında. yüz kırk dört ile yüz sekizi topladık.
iki yüz elli iki. E, daire grafiğinin tamamı üç yüz altmış derece ise iki yüz elli ikiyi çıkarttığımız takdirde yüz sekiz derece geliyor gri araçların merkez açısı. E bana gri araç yüzde kaçtır diyor. O zaman burada orantıya geçeceğiz. Hepsi üç yüz altmış dereceydi. üç yüz altmış derece yüzde yüze denk geliyorsa gri olanlar yüz sekiz derece. yüz sekiz derecesi yüzde kaçtır? Yüzde x'tir. E doğru orantı olduğu için çapraz çarpıp birbirine eşitliyorduk. Burada ya da yüzde yüz sekiz çarpı üç yüz altmışa da bölebiliriz. Bir de bu yolla görelim. yüz sekiz çarpı yüz eşittir üç yüz altmış çarpı x. İki tarafı üç yüz altmışa bölüyorum. Yani direkt ikisini çarp üç yüz altmışa böldü, aynı şey geldi. Burada x kaldı. Gerisi sadeleştirme yapacağız. E, sadeleştirme yaparken farklı bir renk seçelim. Şu sıfırlar gitti. E sonra onu ikiye bölsem beş, otuz altıyı ikiye bölsem on sekiz. yüz sekiz ile on sekiz ile e, sadeleşir. E, ikisini de on sekize bölebilirim. E, on sekize on sekize böldüm bir. yüz sekize on sekize böldüm altı geliyor. E bize ne kaldı? altı ve beş kaldı. altı ile beşi çarptık. Buradan otuz geldi. Paydada da bir var. otuz bölü bir. Yani x eşittir otuz. Biz yüzde kaç olduğunu bulacağımız için cevap yüzde otuz geliyor. Burada daha başka hangi yöntemler kullanabiliriz? Direkt sayılarda bir oran var mı ona bakacağız. Ama burada direkt üç katı beş katı diye tam göremeyeceğimiz için işlemlerle yapmak daha doğru olacaktır. Bir soruya daha bakalım. Bir şirketteki personelin, yani çalışan kişilerin dörtte üçü siyah saçlı, geriye kalan ise sarı saçlıdır. Buna göre bu dağılım daire grafiğinde gösterilirse siyah saçlı olmayanların gösterildiği daire diliminin merkez açısı kaç derecedir? E, siyah saçlı değilse gerisi sarı saçlı demiyor muydu? O zaman geriye kalanları bulacağız. E, tamamı dört bölü dört ise üç bölü dördü siyah saçlı. Burada bize bir bölü dört sarı saçlılar gelir.
E sonra bize daire diliminin merkez açısı diyor. E dörtte biri sarı saçlıysa merkez açısının da dörtte biri sarı saçları, yani siyah saçlı olmayanları verecek. O zaman geliyorum üç yüz altmışın dörtte birini alıyorum, çarpı dörtte bir. Bunu çarptık, sadeleştirdik. doksan derece geliyor sarı saçlar. Yani sarı saçlar da siyah saçlı olmayanlara denk gelecektir. Evet, böylelikle daire grafiği konusunun sonuna geliyoruz. Konu anlatımında. Tabi bol bol soru çözmemiz gereken bir konuda daire grafikleri. Konu tarama testlerimizden faydalanarak, test kitaplarından faydalanarak konuyu pekiştirmeye çalışacaksınız. Ama ana hatlarıyla hangi yöntemleri kullanabileceğimizi her bir soruda farklı farklı yöntemleri göstererek anlatmaya çalıştım. Dersimizi yararlı bulduysanız beğenmeyi, sevdiklerinizle arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. E, sosyal medyada paylaştığımız yeni içerikleri kaçırmamak için Instagram ve Facebook sayfamızda takip edebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.